Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, sosyal medya programında, tüp bebek tedavisi için kendisinden yardım isteyen kadınla ilgili anlattığı, tepki çeken anısı nedeniyle sevk edildiği Yüksek Disiplin Kurulu'nda bugün savunmasını yaptığını belirtti. Özcan, "Cumhuriyet Halk Partisi ile hukuki bağım koparsa ben yoluma bağımsız olarak inandığım değerlerle yol arkadaşlarımla birlikte devam edeceğim," dedi. Bolu Belediye Başkanı Özcan, Ağustos ayında katıldığı programda, sunucu Armağan Çağlayan'ın siyasette yaşadığı komik anılarla ilgili sorusu üzerine, sağlık sorunu nedeniyle çocuk sahibi olamayan ve tüp bebek konusunda kendisinden yardım isteyen kadınla arasında geçen konuşmayı anlattı. Özcan, "Bir açılış yapıyoruz, Bolu'da acelem de var, bir tesettürlü bayan geldi. Tanju Bey bir konu var konuşabilir miyiz, dedi. Ben de, hemen Ankara'ya dönmem lazım. Özel değilse burada konuşabilir misiniz, dedim. Sıkıntı yok, dedi. Benim bebeğim yok. Bana yardımcı olur musunuz, dedi. Hanımefendi ben size nasıl yardımcı olabilirim, dedim. Meğer kadın tüp bebek tedavisi olmak istiyormuş. Tabi öyle konuya böyle girince çevredekiler gülüyor. Benim böyle çok fazla anım var, dedi. Başkan Özcan, tepki çeken sözlerinin ardından partisinin M Y K'sı tarafından uyarı talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Özcan, bugün Ankara'ya giderek Yüksek Disiplin Kurulu'nda savunmasını yaptı. Savunmasının ardından Bolu'ya dönen Özcan, belediyede açıklamalarda bulundu. Ben C H P'nin öz E V L A D I Y I M, ceza almayı beklemediğini ancak Yüksek Disiplin Kurulu'nun ihraç cezası bile verebileceğini kaydeden Başkan Özcan, "Bugün Yüksek Disiplin Kurulu'nda savunmamı yaptım. Ben o program sonrasında zaten, benim gibi tecrübeli bir siyasetçinin böyle bir gaf yapmaması gerekiyordu, dedim ve özür diledim. Disiplin Kurulu bugün veya sonraki günlerde benimle ilgili uyarı cezası verebilir, kınama verebilir, geçici ihraç ve kesin ihraç kararı verebilir. Hepsine hazırım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin öz evladıyım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi ile gözünü açmış bir siyasetçi olarak kendimi öz evlat olarak nitelendiriyorum. Bugün veya sonraki günlerde açıklanan kararda benim partimle ilişiğim kesilirse sadece hukuki bağım kesilmiş olacak. Gönül bağım devam edecek. Atatürkçü, Türk milliyetçisi, laikliğe inanan inançlı bir Tanju Özcan olarak yoluma aynen devam edeceğim, dedi. Savunmasını anlattı. Yüksek Disiplin Kurulu savunmasında söylediklerini anlatan Başkan Özcan, savunmamda şunları söyledim. M Y K benimle ilgili bir suçlama yöneltmiş olabilir ama tam bağımsız yargıyı savunuyorsak, elinizi vicdanınıza koyup, M Y K'nın etkisinde kalmadan, parti yönetiminin etkisinde kalmadan en adil kararı verecekseniz ben buna inanıyorum, Türkiye'ye de örnek olacak. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partililer tam bağımsız yargı konusunda samimi diyecekler. Ben sizden bu kararı bekliyorum. Dolayısıyla özür dilemiş olduğum bir gaftan dolayı diğer meseleler yüzünden bana ceza verirseniz bu benim asla içime sinmez. Ben bu gaftan dolayı ceza aldığıma inanmam ama sonuç itibarıyla siz bağımsız bir yargısınız.
Vereceğiniz kararı doğru bulmasam da saygı duyarım, dedim. Olumlu ya da olumsuz bir sinyal almadım. Değerlendirip kararımızı size tebliğ edeceğiz, dediler, diye konuştu. Disiplin Kurulu her türlü cezayı verme hakkına sahip, M Y K'nın uyarı talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildiğinin hatırlatılması üzerine Özcan, Yüksek Disiplin Kurulu her türlü cezayı verme hakkına sahip. Talebe bağlı olmaksızın veya ceza verilmesine yer olmadığına karar vermek de tamamen Disiplin Kurulumuzun inisiyatifinde. Beni uyarı talebiyle gönderdiler. Yüksek Disiplin Kurulu hiç ceza vermeye gerek görmeyebilir. Kesin ihraç cezası verebilir. Bunda takdir tamamen Yüksek Disiplin Kurulu'nda. Ben bana ceza verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Verilirse de o gafımdan dolayı olmadığını düşeceğim ve inanacağım. Eğer sığınmacılarla ilgili hükümeti rahatsız eden kanayan bir yaraya parmak basmasaydım, hak edenlerin kafasına çay